Bugün Çom Çom Çocuk kanalıma ilk oyun videom olarak görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ı çekiyorum. En sevdiğim oyunlardan birisi. Şimdi kalktım. Karakterim birazcık tipsiz. Ona siz aldırmayın. Zaten oyunumuzun çoğunu böyle oynayacağız. O zaman hadi güzel bir yer bulmak için başlayalım. Çünkü seride bir köyümüz olacak. Kalkabilirsem eğer, evet. Günün sorusu şu. Şunu takmamışım ya. Elektriği. Buzda yapmayacağız tabii ki köyümüzü. Yoksa çok kötü olabilir. Ee, sonra köyümüzde bir ortasında havuz yaparsak daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Çünkü havuzlu köyler gördüm ben. Zaten normal köylerde genelde tam ortada şey oluyor ya, havuz. Onlar gibi bir şey yapmak istiyorum ama tam aynısı olmayacak. O zaman tam gaz. Birazcık garip olabilir bu videom. Çünkü ilk YouTube videom yani. Yerlerini babamla daha önce çektiğimiz videoları yüklemiştik. <laughs> Okyanusta mı yapacağız acaba? O harita bey birazcık bize kara ver diyecektim. Ve derdi direkt ya. Minecraft beni şaşırtma ya. Arkadaşlar bir de bu köyümüz sıradan köy olmayacak. Yani sadece meşe kullanılmayacak. Ladin de kullanmayı planlıyorum. Ladin'i zaten ölümsüz modda olduğumuz için bir bol bol her eşyada alacağız. Prolaşmaya başladığımız zaman da büyük ihtimalle ölümlü moda geçeriz. O zaman tam gaz yine. Hı hı hı. Nereye takıldım? Oyun bug'a girdi. Hı? Arkadaşlar bu nedir ya? Oyun bug'a girdi ya. O kadar galiba havai fişek kullanmamamız gerekiyordu. İnşallah yine takılmayız. Yere inelim. Birazcık da yerden yürüyelim. O zaman yerden bakalım ne kadar gidiyoruz. Oho! Yerde üç günde anca varırız. Ama bu ormana da yapılabilir. Hani ağaçların arasından patika mesela. O zaman bu ormana başlayalım yani. Ama şu ormanın içindeki bambuları bir temizleyelim. Başlıyoruz bismillah.
Kazmayla daha hızlı kırarız diye düşünüyorum. Hem de animasyon çok daha güzel olur. Şuradan. Ben öyle alışkın değilim. Başlayalım. Bu bambulardan da büyük ihtimalle ben şey yaparım. Panda alırım evime. Kedi yerine panda beslerim. Çünkü burada panda beslemek çok güzel olamaz. Panda, kedi, kedi diyecektim. Panda ile karıştırdım ya. Kedi panda. Hep kedi beslediğim için evde. Yani. Karıştırabiliyorum. Neyse biz buraya yapmayalım. Bambuları temizlemek çok uzun sürebilir. Birazcık şu açık kısımları yapalım arkadaşlar. Ee, başla. Ha şura. Tam olarak şu noktayı yapamadım. Şimdi şuradaki yerleri temizleyelim.
Yok, Perşembe günü de işe girmedi.
Malzemelerimiz, her şeyi atıyorum. Kalsın her şey burada. Havai fişek. Sen de şöyle kalır mısın lütfen? Lav da şurada kalsın. Onları sonra atacağız zaten. Başlıyoruz. Bu, bu. Bu. Kapımız. Hangi kapıya yakışır? O zaman tekrar yapacağız. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, cimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Çor. Bu mu çıktı? Ha. Karıştırdığım için tekerlemeye bu çıktı galiba. Tekerleme bilmiyorum. Aldırmayın. Ee, bir yerlere falan zor çıkarım diye ender gözü alacağım. Zaten önün noktayım. Nasıl zor çıkabilirim ki? Neyse. Yedi. Bulunsun. <laughs> Demir baltamız. Başladık. En köşe odun almayı unutmuşum. <laughs> Arkadaşlar başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş blokluk koydum. Genişliği birazcık geniş olacak tabii. O yüzden şu baltamızla kalın. Şu anda kürek almaya uğraşamam. Acil işimiz var. Minecraft'ın birazcık da bug'a girmezsen çok sevinirim yani.
En sonunda ölümlü moda geçeceğim. Alacağım. Koruma başı basacağım direkt. Her şeye tek atacağım yani. Yeter be. Kırıl artık. Kırıl diyoruz. Kırılma demiyoruz Minecraft'cığım. Tamam mı? Kırıl. Gelin. Buradan. Buradan böldük. Buradan. Ev çok geniş olabilir bazen. O da güzel olabilir ama ben yanına havuz yapacağım için böyle yapıyorum. Benim ev biraz küçük olacak. Dubleks ya da tahta yapacağım. Ama tahta daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Yer değirmeni falan yapabilirim. Hatta ben karar verdim. Hemen buraya yer değirmeni yapacağım. O yüzden bir, iki, ters şey. Ters, ters. Ters koyduk. Üzerine bir tane bu ladin. Buradan iki blok ladin tahta. Yok, bir blok. Bir blok aynen. Yukarıya doğru iki, bir tane şey. Sonra buradan tekrar bu. Burası girişi olacak. İçinden de bir gizli tünel yapıp bayağı bir ileriye gidip oradan çıkıp başlamayı düşünüyorum köye. O zaman buradan şöyle bir, iki, şunu da tabii şöyle yapıyoruz. Yukarıya doğru bir merdiven, sonra şöyle aşağı ineceğiz. Nasıl yapmışız orayı? Kapı çaldı. <laughs> Video esnasında kapı mı çalar ya? Allah'ım ya. Şuradan üst tarafı kırmak istiyorum ben. Çok güzel olmadı. Kesinlikle bir videodan çalmadım. Yüzde yüz. Tamamen kendi mimarlığımla yapıyorum. Yani benim mimarim de leş gibi olduğu için çok güzel olmayacak bu. Şuradan destek bloğu şöyle. Şöyle. Hmm, sonra oradan şöyle altına altına mı? Aynen altına bir tane şey koymuşuz. Ne tarafa bakıyor? İçeri. Ondan şöyle yapacağız. bir, iki, üç. Sonra onun arkasına ladin şey tahta. <laughs> Altına yan tarafına yani şöyle. Şöyle mi? İki tane şundan. Meşe şey. Meşe şey. Evet. Gayet de meşe şey arkadaşlar.
Video esnasında espri yapabilirim. Ee, tamam o zaman. Bir yukarısına ben böyle Türk bayrağı falan dikebilirim şöyle. Onları en son yaparız. Üzerinden çekmek için şuradan basık şey alacağız. Yine oraya geçti. Sabrımı taşıyacak bu Minecraft benim. Ee, buradan büyük ihtimalle büyütürüz diye düşünüyorum. Ama büyütemeyeceğiz. Büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle. Buraya da bir su falan koyup buradan böyle bir ambiyans yaratırım. Yan taraflarına giriş. Arka taraf full böyle kalacak ama ben şurayı delip bir iki yapacağım. bir bir böyle. Creeper sırasına benzeyecek. Sonra şuradan iki tane kulak yapalım. <laughs> Ne yaptığımı yüzde yüz bilmiyorum şu an. Ha, orada. Tamam. Girişi böyle olacak. Sonra da bunları yapıyoruz. Ters. Yani güzel oldu. Fena olmadı. <laughs> Çok fena oldu. Baltamızla hemen arkaya doğru geçelim. Keşke gelişmiş Minecraft olsaydı. Bende hiç mod yok. Abimde var ama. Dinozor modu var abimde. Babam bana almadı. <laughs> Zaten moda ne gerek var? Dursa yeter benim için. Yer beni, yer değişmeyi istiyorum ben. Enerji istemiyorum. <laughs> Hemen buraları kıralım. Ağaç yok. En sonunda tependen aşağı yakacağım seni. Haberin olsun. Ama da büyük ağaçmışsın. Allah'tan orman ağacı dev değil yani. Dev orman ağacı. Orman ağacı dev. Ne fark eder. Sonra şöyle bakınca aynısını tekrar edemeyeceğim <laughs> gibi. Neyse koyalım hemen. Tik. Tik. Hayır öyle değil. Böyle. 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 Sonra buradan burayı tekrar ediyorum. bir, iki, üç, dört. Sonra buraları da aynı şekilde.
İki blok niye koyar ki bir insan ya? Yanlış yaptım. Sonra burayı uzattıktan sonra burası bitecek. Buralara tahta aşağıya koyarım. Güzel durabilir. Neyse. Tüyümü toplayamadım. Şuradan bir, iki, üç, dört, dört, dört. dört mü koyar musun? Tamam. Arkasını şöyle bir şey yapmak istiyorum. bir, iki, üç, üç, bir. Aşağıya doğru dönük. Şöyle. Arkadan. <laughs> Arkadan ses geliyor ya. Çok kötü. <laughs> Şurayı da kır. Buraya şöyle koyuyorum. Hemen. Ters merdiven koyacağım. Ters. Düz değil. Ters. Tam olarak böyle. Güzel oldu. Şimdi buraları şeyle kapatacağım. Bir, bir ha bununla kapatabilirim işte şurayı. Güzel oldu. Bakalım. Şuradan. Tamam, fena değil. <laughs> Ördeğe benzedi. Creeper diye başladık. <laughs> Ördeğe benzedi ya. Gerçekten şu anda her Creeper hariç dünyadaki her şeye benziyor ya. Bir de buralar böyle olmasa da olur. Ben ayrı ayrı yapmak istedim. Birkaç kez bence bir böyle bir böyle yapalım aynen. Şöyle olur. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Sonra bir, bir, bir. Yok şöyle bir. bir. Tamam böyle bir. Şuraya iki halledelim. iki şöyle halledilecek. Arkadan da mutfaktan ses geliyor. Allah'ım ya Rabbim. Böyle, ha böyle olacak. Böyle de kıralım destekte. bir, iki, kır. Sonra ortasına şöyle yine koyalım. Koyalım koyalım, bir şey olmaz. Zarar gelmez.
Sonra ortasından bir, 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 yok, bir, bir. Sonra şöyle yaptıktan sonra bir yapıyorum. Şurada tam blok. Altına tam blok. Yok, altına tam blok koyulmuş. İlk defa böyle bir şey yaptığım için. Belki noob. Altında da böyle geçebiliyorsak hiç sıkıntı yok. Tamam. Böyle. En azından kafamız çarpmıyor. Şu kız. Niye ördeğe benziyorsunuz? Niye? Söyler misin o tahta ağzında? Keşke. Ördeğe benzedi ya. Ördek mi yapıyoruz biz buraya? Ördek heykeli mi yapıyoruz? Arkadaşlar gerçekten ördeğe benzememiş miydi? Düz dur. Düz. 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 Küçük istiyorum seni. Sen küçük ol. Sen, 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 sen. Bir, iki, üç. Bir, bir, iki. E şimdi artı ağızlı bir şeye benzedi. Neyse. Oldu artık. Ne yapalım? Bir, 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 bir. Parola bu. Bir, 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 bir. Sonra ee, ay sırtım da kaşınıyor, bir yandan oynayamıyorum ya. Tabii böyle olmayacak. Yani yoksa çok kötü olur. Böyle şuradan da. Şurayı kapatmam lazım benim. Burayı kır. Burayı böyle yap. Tamamdır. Şurayı kırdıktan sonra şuraya ters, ters, ters olacaksınız. Ters olur musunuz? Böyle böyle.
Şuradan şöyle kapatmamız lazım. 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 Tamam böyle. Biraz fazla mı yaptım ben? Allah'ım ya Rabbim. Bari böyle ol. Ay. Ters koyamıyorum Allah aşkına birisi bana yardım etsin. Şöyle. Olamıyor musun? Olamıyor musun? Bismillahirrahmanirrahim. Ya bunu şöyle mi yapmam gerekiyor benim? Şöyle. Böyle. Deli olacağım, şurayı uzat uzat, ne olur uzat yani. Gıcık oldum arkadaşlar ya. O yüzden böyle yaptım. Tabii ki burası böyle olmayacak. Buraya şöyle blok koyacağız. Blok. Tam blok. Göstereyim. Hmm. Şuradan uzatabilir miyim ki? Ben neredeyim ben? Şu ucundan hemen uzatmaya başlayalım. bir, iki, üç. bir, iki, bir, iki.
Tamam. Buradan da yükseltiyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. <laughs> Şifre. bir, iki, üç arkadaşlar. bir, iki, üç arkadaşlar. Niye arkadaşlar diyorsun artık ya? Çok mu takipçim var yani? Neyse, ilerleyen zamanlarda buluruz. İnşallah. Evet, inşallah. Artı şeklinde yapmak istiyorum ben burayı ya. Artı şeklinde bir şey yapayım. Şöyle. Şöyle uzatalım. Uzat, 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 uzat. Şöyle. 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 Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. <sighs> Neyse. Olmuyor ya. Olmuyor ya. Olmuyor ya. Evet. Sonra buradan şöyle bit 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 şöyle. Fena olmadı. Hatta çok fena oldu. Çok. Neyse, güzel oldu. Hiç güzel olmadı ya. Neyse, bir şeyler yapalım da sonra bakarız. Bence ilk böyle kötü tasarım olduğunu da söyledim yani size. O yüzden bana böyle ilk adı dubleks ev falan söylemeyin. Bir dünya var. Orayı görmeniz lazım. İsmini en sonunda değiştireceğim. Leş gibi evler koyacağım yani. O yüzden şu anda şöyle. Arkadaşlar, bir dahaki bölümde şu kaldığımız yer var ya. Şurayı devam etmeyi düşünüyorum ama şuraya kadar gelip yapacağız. O. Veya şuraya kadar gelip bölümü bitireceğiz. İnşallah yavaş yaparsınız siz demeyin. Lütfen. Lütfen. Üzülüyorum. O yüzden kirişini hazırlamaya başlayalım. bir iki bir iki bir.
Sonra aralarına şey koydum. Şurasına böyle şey koyuyorum. Ladin koydum. Buraya da yatay ladin koydum. Sonra buraya da taşı koyacağım. Ya da şöyle bir şey yapayım. Tamam, fena olmadı. Gelecek bölümde devam ediyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.